Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videomuzu birlikteyiz. Bu videomuzda Dungeon Hunter 5 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve 3. bölümüyle karşınızdayım. Evet. Biliyorsunuz arkadaşlar, Dungeon Hunter 5'in ilk iki bölümünü YouTube kanalımda yayınladım. Şuradan bir yerden kartlardan veya videomuzun bitiş kısmından da açıp seyredebilirsiniz. Peki bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Bu bölümde kaldığımız yerden aksiyonlu karşılaşmalara devam ediyoruz. Hemen şuradan buradan değil de tekrardan bir savaşlarımıza geri devam edelim. Yeni zorlukların kilidi açıldı diyor. Önceki görevlerde daha yüksek zorlukların kilidini açtım diyor. Tamam. Ben burada hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Kendi kendine gidiyor şu anda. Evet, 7'ye
Just received a new bounty contract.
What is it?
Apparently.
Tamam. Hadi bakalım başlayalım. Normal. Tamam, normale kalsın. Hemen maçımıza başlayalım. Evet, güzel yerden yakaladım. Hadi bakalım bu bölümde bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada müzikler de efsane arkadaşlar yani. Yani öyle böyle değil. Bu arada introları kullanacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Introlarda olacak yani. Ne oluyor kardeşim?
What?
Selamünaleyküm. Kardeşim benim. Selamünaleyküm.
What do we have here?
Ne oluyor lan? Güzel. Ulan.
Açıl bakalım.
Oh, look, the bounty hunter. Has someone put a price on my head? Sorry, matey. No bounties on you today. So, what brings you this deep into my realm? I'm <laughs> closer than you.
Ha, o ne? Vatan şövalye ben senin altına. Nasıl bir maçtı? Allah. Anlamadım gitti. Hayır hayır da bu sefer. Geliyorum. Evet. Devam edelim. Şuraya bir bakalım. Bakayım şöyle. Ha, bunlar tamam. Bu arada şeyler neredeydi abi ya? Bu şey burada mıydı? Evet burada, tamam, bunları toplayalım. Güzel, bu arada 44 tane taşımız oldu. Hadi kardeşim. Bekletme hadi kardeşim. Tamam. Bir tekli görevi bitir diyor bize. Güzel. Hadi. Tamam.
İnternet var abi ama niye bu kadar çok zorlanıyor? Tamam. Evet. Arkadaşlar. Daha açacağımız çok şeyler var. Daha bir sürü yerleri açacağız. Videomuzu burada bitiriyoruz. Kaldığımız yerden DUNGEON HUNTER 5 serimizin yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz like, yorum ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.